Mesela her salı şunu 3 kere okursa ikindiden sonra. Ama bunu yaparsanız bir hafta Allah'ın size sigortası. Çünkü şer o gece indiği için o gecede bağlamayı yapıyorsun. Yani bela gelirken ancak onu havada kim kapabilir? Zikir ve dua kapabilir. Onun paratoneri odur. F-16, F-16 onu kapamaz. S-400, M-400 hikaye. Allah'ın belasını ne S-400 kaldırabilir ne bilmem F-16. Ama bu zikirler kaldırır. Bu kadar basit. O da şöyle. Allahümme ya kafiyel belâ ikfinel belâ kable nüzûli mine's-semâ. 7 kere Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. O etti bir. Bunu iki daha tekrarlıyoruz. Salı ikindi namazından sonra bunu yap. Gör bela geliyor. Ondan sonra bela geldikten sonra malın gitti, karı